Kıymetli basın mensuplarımız, değerli vatandaşlarımız, mübarek Kurban Bayramı'nı karşılamaya hazırlandığımız bugün de tüm vatandaşlarımızın bayramı huzur ve güven içinde geçirmesi amacıyla Valiliğimizin koordinesinde kapsamlı trafik ve asayiş tedbirleri alınmıştır. Bu vesileyle bugünden itibaren bayram süresince yani beş ve on Haziran tarihleri arasında ilimiz genelinde üç yüz uygulama noktasında üç yüz otuz dokuz trafik ekibinde yedi yüz on dokuz trafik personeli, üç yüz otuz iki asayiş ekibinde bin yedi yüz elli bir asayiş personeli olmak üzere toplamda altı yüz yetmiş bir ekip ve iki bin dört yüz yetmiş emniyet ve jandarma personelimiz beş gün boyunca görev başında olacaktır. Özellikle büyük şehirlerimizden diğer illerimize ve turizm bölgelerine olan araç yoğunluğu göz önünde bulundurularak trafik kazalarını önlemek amacıyla daha önce de duyurduğumuz üzere kamyon, çekici ve tanker cinsi araçların dün saat on altıdan yarın yani altı Haziran Cuma günü saat on bire kadar D üç yüz karayolunun Ankara-İzmir yönü ve bağlantı yolları dahil olmak üzere ilimiz sınırları içerisinde seyirleri yasaklanmıştır. Ancak e, ürün tedariğinde sorun yaşanmaması için bazı ürünlerin e, taşıyan e, taşıtların seyrine izin verilmiş olup bunlar da e, valiliğimizin resmi sosyal medya hesaplarından duyurulmuştur. Değerli vatandaşlarımız, bayramlar sevinç günleridir. Ancak dikkatsizlik ve kural ihlalleri bu sevince maalesef hüzne dönüştürebilmektedir. Bu nedenle sizlerden ricamız hız sınırlarına ve trafik işaretlerine uyalım. Emniyet kemerimizi takalım, uykusuz ve yorgun araç kullanmayalım, telefona değil yola odaklanalım. Bilinmesini isterim ki bayram süresince elektronik denetleme sistemleri ve radarlarımız gün boyu yani gece gündüz ilimiz genelinde aktif olacaktır. Bu denetimlerdeki amacımız tuzak kurarak vatandaşlarımızı cezalandırmak değil, kurallara uyulmasını teşvik ederek trafik kazalarının ve can kayıplarının önüne geçmektir. Bayram sevincimizin acıya dönüşmemesi için trafikte azami dikkat ve hassasiyet göstermeliyiz. Çünkü bayramlar bizi sevdiklerimize kavuşturmak içindir, ayırmak için değil. Yolun sonu bayram olsun anlayışıyla bir kural, bir ömür diyerek her trafik kuralına uymanın bir hayatı korumak anlamına geldiğini unutmamalıyız. Bu vesileyle tüm milletimizin mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyor. Bayram sabahlarının acıya dönüşmemesi duasıyla seyahat eden vatandaşlarımıza hayırlı yolculuklar diliyor. Sağlıklı ve huzurlu bir bayram geçirmenizi temenni ediyorum. Hayırlı bayramlar olsun. Hadi sağ olun. Hadi sağ olun. Güle güle.